Çantamızın 3. bölümüyle devam ediyoruz. Kağıt iplerin başında ve sonunda olan incecik bir bölüm oluyor bazen. Böyle iki tane kat yaptım. Bunlarla da şöyle kayığıma direk yapacağım şimdi ama önce ne yapıyorum? Büyük olan yelken bölümünü alıyorum. Şöyle bir yaklaşık 2 santim göz kararı ara veriyorum ve ölçüyorum. Yani şuraya kadar bir ikinci siyahıma kadar şuradan başlayarak bir adet direk yapacağız. Şuradan şöyle bakayım. Şurası iyidir. Şunları şöyle kenara alayım. Şuradan başlıyorum ve aynı sırayı takip ederek elimle de altta pay bırakıyorum ki orayı daha sonra tığımla içeride sabitleyip sağlamlaştıracağım ve içeride yok edeceğim. Şuradan yeniden başlayayım. Orada bir karışıklık oldu. Buradan başlıyorum. Aynı sırayı takip ederek, görünebiliyor mu acaba? Şuradan da biraz yaklaştırayım kameramı. İlmek kaydırma ile direğimi yapıyorum. İki kat olduğu için de tabii ki zorlaştırıyor biraz ama bu çok bizim çanta örerken kullanmadığımız bölümleri de böyle ufak tefek bölümlerde kullanırsak işimize yarar, çöpe gitmemiş olur. Alttaki ipi de içinden çevirerek şöyle göstereyim. Şöyle sağlı sollu burgular yaparak yok edebiliriz. Önce ben bir düğüm atayım alttaki ipime. Daha sonra sağ sol yaparak bu örmüş olduğum şeyin içinde parmaklarımla hissederek yok edeceğim onu. Şimdi mesela buradan tığımı attım. Önce o küçük ipi, şu küçük ipimizi şunun sağına getiriyoruz. Alıyoruz. Burada örmemizi yapıyoruz.
Devam ederken diğer tarafa getiriyoruz. Şimdi şuradan böylece sonradan tek tek uğraşmak zorunda kalmıyoruz. Eğer bu uzun bir ipse de en son ucunu kesiveriyoruz, oluyor, bitiyor. Evet, şimdi benim oradaki ipimi doladım. Çok minik bir uç kaldı. Orayla uğraşmayacağım artık, keseceğim. Buradan devam ediyorum. İlmek kaydırmama. Bunu yapmasanız da olur. Çünkü zaten çok görünen bir şey değil. Çok görünen bir parça değil. Ama ben yapanlar için de yapmak istedim. Kendim de zaten birinde görsem yaparım burayı. Çünkü yelkenlinin de bir direği hoş olur diye düşünüyorum. Tekrar ölçelim. İpimizi koparmadan şuradan başlayacaktık. Evet, bence siyahın tam şurasında bitireyim. Zaten diğer siyahtan gözükmeyecek. Şöyle düzeltiyoruz ve içeri çekeceğim ve bunu arkadan bağlayacağım. Yelkenlerimi de sağlı sollu ayarlayıp diktikten sonra buluşalım arkadaşlar. Burada sapımı başladım. 8 zincir çektim. 7 tane sık iğne yaptım ve her seferinde kenarda zincir çekmeden dönüyorum. 7 sık iğne yapıyorum. Yaklaşık olarak 70 santim uzunluğunda bir çanta sapı öreceğim. 2 tane ve sonra buluşacağız. 8 zincir çekip 7 sık iğne yaparak 70 santim uzunluğunda çanta sapımı ördüm. Şimdi sizinle son sapımı nasıl diktiğimi göstereceğim. Diğerlerini diktim. Hemen ipimi taktım ve geldim. Şimdi şöyle Dört bir tarafından çırpma dikişi ile ben dıştan diktim. Bir de buradan da dikerek bayağı sağlam bir sapımız oldu. Çantamızın önce ortasını buluyoruz. Sonra yanlarını buluyoruz. Sonra ortadan itibaren 11. 12. artık nasıl istiyorsanız sık iğnemizin üzerine işaretimizi alıyoruz ve bu işaretten yana doğru, çantamızın yanına doğru sapımızı koyuyoruz. Bunu ister içten yapın, ister dıştan yapın, fark etmez. Nasıl istiyorsanız kullanmak öyle yapın. Şimdi burada şu kırmızının ilk sırasından itibaren diktim ben. İster sabunla çizin. Sabunumu da az önce düşürüp kırdım, o yüzden böyle kenarları tırtık tırtık. İster çizmeden de yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar çizse daha kolay olur. Bu sabun da herhangi bir dikiş biçki sabunu değil. Bildiğiniz sabunun son hali, incele incele bu hale gelmiş hali. Güzelce şöyle yapalım. Şimdi beraberce çırpma dikişimi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şuradan başlıyorum dikmeye. Şöyle büyük büyük göstereceğim size. Sonra ben bunu söküp tekrardan dikeceğim. Şöyle her bir sık iğnemin kenarından geçiyorum. Aynı hizadan karşıya geçiyorum. Alttan bir önceki sık iğneme geçip çekiyorum. Umarım güzel görünebilmiştir. Şöyle ışığımı birazcık yaklaştırayım. Tekrar anlatayım. Şuradaki ipimin çıktığı noktanın hizasında karşıya batıyorum. Alttan geçiriyorum. Buradakinden de geçirdim. Ve tekrar karşıda hizaya batıp şuradan tam bizim kenarını olmasını istediğimiz noktadan çıkıyorum. Köşeleri özellikle dikin arkadaşlar. Özellikle köşeler dikilsin. Şu ipimi de içine saklayayım. Tekrar köşeye batıyorum ki orada düzgün dursun. Biraz ileri gittim. Alttan çıkıyorum.
Tekrar hizasına batıp ileri gidiyorum. Alttan çıkıyorum. Şimdi ben bunu birazdan biraz daha küçük küçük yapacağım. Şurada da bunu diktikten sonra şuradan 20 santim, şuradan da 20 santim işaretleyip aynı çırpma dikişini şuraya da yaptım arkadaşlar. Şöyle bunu da ölçelim. Yaklaşık bir 18-19 santimlik bir bölüm. Şöyle yaptığımızda şunun omuzda durmasıyla şunun omuzda durması arasındaki farkı isteyen yapsın. Şu daha güzel duruyor omuzda. Şu biraz böyle kalın duruyor. Ama böyle de kullanılabilir. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Şöyle de bir duruşu var. Şimdi ben bunu bitiriyorum ve çantamızın sapını şu şekilde diğerini de dikiyorum ve detaylarıyla buluşuyoruz. Evet, bir örgü projemizin daha sonuna geldik ve detaylarıyla karşınızdayım. Hemen açıyorum. Marin plaj çantası. Eni 47 santimide, boyu 40 santim, saplar 70 santim uzunluğu, 6 santim genişliği. Ben 8 zincir çekip 7 zincir yaptım. Gram 500 gram ip gitti. İpimiz kağıt ip. Tığımız 3,5 no. Şimdi şurada da şöyle şunları yazdım. Tabanımızı örüyoruz. Tabandan sonra işaretimizi koyuyoruz ve 4 sıra kırmızı ördüm. Daha sonra ikişer sıra ikişer sıra, bir sıra beyaz, bir sıra siyah ördüm. Burada istediğiniz renklerle değiştirebilirsiniz bunu. Kırmızı, beyaz, mavi yapabilirsiniz veya burasını mavi yapıp buralarını farklı renkler yapabilirsiniz. Lacivertli yapabilirsiniz. Şuradaki bizim yelkenlimizi yapacaksanız marin renkler seçmenizi tavsiye ederim. Ama tabii siz başka şeylerde yapmak istiyorsanız da bu da sizin bileceğiniz iş. Daha sonra kırmızı beyazları 17 sıra örmüşüm arkadaşlar. Görüyorsunuz beyazla başlayıp beyazla bitirdim. Buralarda sizin tercihiniz. 17 sıra 2 ile çarptığımızda da toplam 34 sıra örmüşüm burada ben. Daha sonra da ağız kısmında da şu bölüm bizim 7 sıra kırmızı ördüm ve son sırada da ilmek kaydırma yapıp saplarımızı yaptık. Şimdi şurada şöyle benim bir görselim vardı. Buradaki yelken bölümlerini çoğaltabilirsiniz veya tek yelken de yapabilirsiniz. Şu bölümü ben aslında beyaz istemiştim, tekne kısmını. Ama bir deneme yaptım. Ördüğümde bu renklerin içinde çok çiğ kaldı. O yüzden vazgeçtim ondan ve uyum sağlasın diye kırmızı yaptım. Böyle de fena olmadı. Şöyle bir bakarsak Güzel oldu böyle de. Evet, şimdi şurada bu bölüme geçelim. Şuradaki bölümleri de benim çizimimin üzerinden ölçtüm. Siz ister bundan yapın, ister kendiniz bir çizim yaparak ondan yapın. Bundan yapmak isteyenler için ölçtüm. Şöyle bir görüntüyü kopyalayabilirseniz veya resmini çekebilirseniz biraz daha şöyle yapayım. Ve şunu bir kapatayım. Resmini çekerseniz sizin işinize yarayacaktır. Ve bu boyutlarda bir çanta ördüğünüzde bu görüntüde bir yelkenli geminiz olacaktır. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.